Resesyon gelecek. A B D'ye bu ay resesyon gelecek. Gelecek ay resesyon gelecek. üç haftaya kadar gelecek. Vallahi Nisan'da gelecek. Haziran'da gelecek. iki bin yirmi üçte gelecek. iki bin yirmi dörtte gelecek. Sürekli bir resesyon da fıdır gidiyor. Hatta bazıları hızlarını alamayıp resesyonla beraber aslında stagflasyon da olacak. Yani hem fiyatlar artmaya devam edecek, enflasyon coşacak hem de ekonomi küçülecek. Enflasyon tarafında fiyatların yükselmediğini şu ana kadar gördük. Amerika'da enflasyon yüzde üçler civarında geziyor. Tam da böyle stagflasyon rakamı denmez. Peki resesyon cephesinde işler nasıl gidiyor? Orası biraz daha karışık gidiyor. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört boyunca Amerika resesyona girmeyecek diye hep çok iddialı konuştum. Haklı çıktık. iki bin yirmi beşin başından beri biraz tonum değişti. Zaten siz de biliyorsunuz. Şu anda bir yüzde otuz yüzde kırk ihtimal var Amerika'nın resesyona girmesine. Bunu durdurabilecek insan Donald Trump ve ekonomi politikaları kolayca da yapabilirler aslında. Çünkü şu anda somut verilere baktığımızda bir resesyon yok. Beklentiler tarafı bozulmuş durumda biraz. Eğer Trump ve yönetimi beklentileri düzeltmezse o beklentiler gerçeğe dönüşebilir. Ne demek istiyorum? İnsanlar mesela işten çıkarılma korkusu yaşıyorlarsa bir süre sonra tüketimi azaltabilirler. Tüketim resesyon yaratır. Resesyonda işten çıkartmaları gerçekten tetikler. Şirket yöneticileri eğer ekonomik yavaşlamadan korkuyorlarsa bir süre sonra sermaye harcamalarını azaltırlar. Sermaye harcamalarının azalması ekonomiyi küçültür, resesyon başlar. Peki beklentiler neden bozuldu? Trump'ın gümrük tarifeleri nedeniyle. Gerçi Trump o gümrük tarifelerinden bir hayli geriye doğru adımlar atacağını şu ana kadar açık etmiş durumda. Ama yine de insanlar iki Nisan'ı merakla bekliyorlar. iki Nisan'dan da tam bir netlik çıkması mümkün değil gibi gözüküyor. Bazı gümrük tarifeleri daha da ileri ertelenebilir ve böyle belirsizlikleri ne yatırımcılar ne iş insanları ne de tüketiciler sevmedikleri için de endişe ediyorlar. Peki diyelim ki A B D resesyona girdi. Bakın tekrar söylüyorum, kesinlikle beklenti bu yönde değil ama sıfır beklentim yok. Trump'ın hatalar yapması mümkün. Amerikan Merkez Bankası hala ekonomi iyidir diyor. Onların da hata yapması mümkün. O yüzden resesyon ihtimali artık sıfırdır diyemeyiz. Bir de unutmayın, Amerikan ekonomisini ayakta tutan konulardan bir tanesi devletin harcamalarıydı. Devlet harcamaları ciddi şekilde kısıntıya gidiyor şu anda. Resesyon benim ana görüşüm değil ama ihtimal geçen seneye göre biraz daha fazla. Peki resesyon gerçekten ne demek? Resesyon piyasaları nasıl etkiler? Hangi varlıklara yarar? Hangi varlıkları çökertir? Bunları bir öğrenmekte fayda var. Her ihtimale karşı. Çünkü ekonomilerde resesyonlar kaçınılmaz. Ekonomik döngüler bunu gerektiriyor. Her beş on yılda bir kimisi hafif kimisi ağır resesyonları yaşıyoruz. En son Covid'le beraber çok kısa süren iki çeyreklik bir resesyonu mesela beraber yaşamıştık. Bu çerçevede bugünkü videoda resesyonda neler oluyor, neler yükseliyor, neler düşüyor konusunda tarihi bilgileri sunmaya çalışacağım. Video bittiğinde resesyona kendinizi daha iyi hazırlayacak hale geleceksiniz. Peki resesyona hemen yarın hazırlanmaya başlamak lazım mı? Hayır, çünkü resesyonun ne zaman geleceğini bilemeyiz ve genellikle piyasalar resesyon gelecek derken gelmez, aniden sürprizle gelir. Bu nedenle resesyona önceden hazırlanmak biraz zor ama başladıktan sonra yapılacak çok şey var. İşte bugün onları birlikte göreceğiz. Hazırsanız başlıyoruz.
Öncelikle piyasalar şu anda resesyonu fiyatlıyor mu? Cevabım kesinlikle hayır. Resesyondaki düşüşler çok daha sert olurlar. Çünkü şu andaki düşüşler özellikle S and P beş yüzde düzeltme seviyesinde bile değil. Herkes böyle inanılmaz panikler yapıyor ama borsaların son derece makul bir geri çekilme dönemini yaşıyoruz. Mesela S and P beş yüze baktığımızda bütün bu gürültüye karşı S and P beş yüzün yılbaşından beri kaybı yüzde iki nokta elli üç civarında. Bu hiçbir şey değil. Piyasaların normal düzeltmelerinin altında. Zirvesinden ise yüzde altı nokta on dört geride. Yılbaşından sonra biliyorsunuz büyük bir Trump heyecanı yaşandı. O zirveden de sadece yüzde altı nokta on dört geride. Piyasalar resesyonlarda yüzde yirmi civarında geri çekilirler. yüzde ona kadar olan geri çekilmeleri zaten günlük düzeltmeler diye görüyoruz. yüzde on ile yirmi arası düzeltme bölgesidir, biraz tehlikelidir. yirminin altına girince ancak ayı pazarları başlar. Ayı pazarları genellikle resesyonla beraber başlarlar. Yani oralara yakın bile değiliz. S and P beş yüz bir ara biraz kötü gittiydi. Onu epey toparlayarak geldi. Kaldı ki S and P beş yüzün son iki yıllık performansına baktığımızda yükselişin yüzde yetmiş bir olduğunu görüyoruz. Biliyorsunuz ben Ekim iki bin yirmi ikiden beri boğayım. Birileri beni şu anda suçluyor, yanlış analiz yapıyorsun diyor. Buralarda boğaydım. Videoları var, izletebilirim, gösterebilirim. Şuralara geldiğimizde de bir düzeltme bekleme zamanıdır dedim. Yılın ilk bölümü için biraz tehlikeli görüyorum dedim. Biraz fazla hızlı gittik dedim. Hepsini biliyorlar var ama bir şeyleri yanlış yaptığımı söylemeye seven insan çok. Enteresan. Böyle bir yer sosyal medya, yapacak bir şey yok. Ama baktığımızda iki yılda yüzde yetmiş bir neredeyse nefessiz bir yükselişten sonra piyasanın bir yüzde altı düzeltme yapması herhalde gayet normal. Nasdaq'a baktığımızda düzeltmeler biraz daha sertçe. Yılbaşından beri yüzde beş nokta doksan iki geriye gittik. En zirveden bu yana da yüzde sekiz nokta yirmi beşlik bir geriye çekilme var. Ama Nasdaq'ın yükselişi de ona göreydi. iki yılda Nasdaq yüzde yüz dokuz nokta elli yedi yükselmişti. Bütün bu dönem boyunca Nasdaq yatırımcısıydık. Bütün bu dönem boyunca pek çok hisse senedi yüzde üç yüz, yüzde dört yüz civarında yaptı. Bu düzeltmede ben eleştiriliyorum. Bazı şeyler hakikaten şaşırmamak mümkün değil ki bunda da zirve noktalarda buralar tehlikeli, düzeltme bekliyorum diye on kere söyledik aslında. Fakat önemli olan ben değilim. Önemli olan şu piyasa henüz resesyonu fiyatlamış değil. Piyasanın fiyatladığı şey biraz düzeltme. Çünkü özellikle teknoloji hisselerinde çok para kazanıldı. İnsanlar paralarını oradan alıp Avrupa borsalarına götürmeye çalışıyorlar. Bonolara götürüyorlar. Daha güvenli yerlere taşıyorlar. Biraz nakitte duralım bir görelim bakalım diyorlar. Bir de büyüme korkusu. Acaba Trump'ın politikaları büyümeyi yavaşlatır mı diye. Resesyon fiyatlaması bu değil. Eğer resesyon gelirse fiyatlar çok daha aşağı gidebilirler. Ne kadar gidebilirler? Bu konuda bugün harika bir makale var. Ücretli üyesi oldum. Morningstar'dan Amy C. Arnott paylaşmış. Morningstar'la bir işbirliğim yok. Ve Amy hanımefendi şu soruyu soruyor. Acaba resesyon dönemlerinde en iyi yatırımlar hangileridir? Amy'nin ilk tablosu oldukça çarpıcı. Varlık sınıflarına bakıyor. Farklı resesyon dönemlerine bakıyor ve bu resesyon dönemlerinde hangi varlık sınıfı iyi performans göstermiş? Bir kere altın burada öne çıkıyor. Altın resesyon seviyor. yüzde yedi nokta yedi ortalamada resesyonlarda pozitif gitmiş. bin dokuz yüz seksen resesyonda yüzde on yedi nokta yirmi iki yukarı gitmiş. iki bin sekizde yüzde on bir nokta yetmiş yedi, Şubat iki bin yirmi Nisan iki bin yirmi arasında yüzde yedi nokta kırk sekiz yukarı gitmiş. Yani altın olanın resesyonda pek canı sıkılmıyor.
Başka neyin canı sıkılmıyor? A B D tahvilleri olanların. Burada farklı A B D endeksleri var. A B D toplam tahvil endeksi mesela yüzde dokuz nokta on üç ortalama getiri sağlamış. Şirket tahvilleri de fena değil. Yüksek getiri şirket tahvilleri. Gerçi onlar belli yerlerde düşüyorlar ama o kadar da sert düşmüyorlar ve toplamda dört nokta elli iki. Ama en güzeli A B D hazine kağıtları. Mesela A B D'nin orta vadeli devlet tahvilleri yüzde dokuz nokta seksen iki ortalama getiri yapmışlar. A B D'nin uzun vadeli devlet tahvilleri yüzde on nokta dört civarında getiri sağlamışlar. Burada vadenin uzaması daha iyi. Çünkü vade uzadıkça tahvil faizlere daha duyarlı hale geliyor. Resesyon olduğu zaman merkez bankaları faiz düşürdüğü için elinizdeki tahvillerin değeri bir anda artmaya başlıyor. Yani hazine kağıtları ve altının resesyonlardaki performansı iyi. Peki hisse senetleri ne oluyor? Orada durum biraz daha tartışmalı. Mesela A B D geniş hisse senedi endeksi, yani pek çok hisse senedinden oluşan geniş endekslerden bir tanesi ortalamada negatif performans gösteriyor. Özellikle son resesyonlardaki negatif performansı daha da sert. Gelişmekte olan piyasalar da bundan kurtulamıyorlar. Orada da yüzde on bir nokta yetmiş yedilik ortalama düşüş var. A B D dışı dünya endeksi dediğimiz bir yine hisse senedi endeksi var. dokuz nokta yirmi beşlik düşüş var. Hisse senetleri kötü piyasalarda iyi performans vermiyorlar. Biraz sektör sektör baktığımızda farklı sonuçlar var ama iyi sonuç vermiyorlar. Burada bu arada makalenin orijinal tablosu da var. İsteyenler onu da inceleyebilirler. Peki emtialara ne oluyor? Emtialar da iyi gitmiyor. Gayet de normal. Ekonomiler küçülürken emtiaya olan ihtiyaç azalıyor. Orada da yüzde dokuz nokta yirmi yedilik azalma var. Yani eğer bir resesyon görüyorsanız, resesyonun başlarına inanıyorsanız hisse senetlerinden büyük oranda kaçmakta fayda var. Onun yerine altına ve Amerikan hazine kağıtlarına sığınmak daha iyi sonuçlar veriyor gibi gözüküyor. Eğer illa hisse senetlerini duracaksanız ne yapmanız lazım? Ona da biraz sonraki slaytlarla geleceğiz. Morningstar'ın analizinde farklı şekillerde hisse senetlerini kategorize etmişler. Mesela yatırım faktöründen bakmışlar burada. A B D küçük ölçekli hisse senetleri, A B D yüksek temettü getirili hisse senetleri, A B D minimum volatilite hisse senetleri, A B D momentum hisseleri, değer hisseleri ve kalite hisseleri diye farklı kategoriler. Bu kategorilerin E T F'leri nedir vesaire biraz sonra geleceğiz. Onun için size bir araç önereceğim zaten. Fakat baktığımızda hepsi bir kere resesyona duyarlı. Kalite hisseleri dediğimiz hisseler en az duyarlı olanı. Küçük ölçekli hisse senetleri hep dayak yiyorlar. Ortamda yüzde dokuz nokta iki dayak yemişler. Son iki resesyona çok dayak yediler. Hala da onu atlatamadılar zaten. Temettü getirileri biraz daha iyi ama onlar da muazzam değil. Mesela iki bin sekiz krizinde onlar da sert bir dayak yemişler. Yani temettüye kaçmak da yetmiyor. Çünkü şirketin temettü verebilmesi için performansının iyi olması lazım. E, resesyonda şirketin geliri azalabilir. Ondan dolayı onlar da satış yiyor. Minimum volatilite enteresan bir alan. Yani şirketin hisse senedi piyasa geneliyle aynı oranda dalgalanmıyor. Benim portföymdeki hisselerin çok büyük bölümü yüksek volatilite hisseleri. Yanılmıyorsam Tesla'da beta üç gibi. Yani piyasa bir yükselirse Tesla üç yükselebiliyor. Bunlar yüksek volatilite. Düşük volatiliteli yani düşük beta'ya sahip hisselerde durum biraz daha iyi ama onlar da yine de negatif etkileniyorlar. Momentum hisseleri dayak yiyor. Momentum hissesi demek ne demek? Sırf başkaları alıyor diye alınan hisseler. Yani son dönemde özellikle yılın başında inanılmaz momentumlar yaşandı. Palantir de onlardan bir tanesiydi bir ara bir momentum hissesine dönüştü. Onlar sert dayak yiyorlar.
Ve enteresan işin değer hisseleri de sert dayak yiyor. Hani hep Warren Buffett değer yatırımcısıdır ya, işte bir şekilde olması gerekenin altında fiyatlanan hisselerdir değer hisseleri hep ve uzun vadede işte kaliteli sonuçları vardır vesaire. Hayır, onlar da dayak yiyorlar. Yani hiçbir yatırım faktörü bu işten kurtulamıyor. Kalite hisseleri biraz daha az dayak yiyorlar. Ne demek olduğunu biraz sonra tekrar gireceğiz. Morningstar'daki makale hisse senetlerini bir de yatırım tarzına göre kategorize etmiş. Large blend, yani büyük ölçekli karma. Ne demek bu? Bu şirket hem büyüyor, bayağı hızlı bir büyüme hissesi, hem de değer hissesi. Ne girebilir buraya örnek? Amazon'u sokabilirsiniz mesela belki. Hem bir büyüme hissesi hem bir değer hissesi. Çünkü şirket net nakit akışına sahip, gayet ciddi bir karlılığı var. Öte yandan hızlı büyüme devam ediyor gibi örnek vermeye çalışıyorum. Büyük ölçekli büyüme hisseleri kim buraya girebilir? Tesla buraya girebilir. Şimdi Tesla bu aralar pek büyümüyor ama kategorik olarak bir büyüme hissesi olarak gözükebilir. Evet, kâr nakit akışı var ama şirketin değerlemesi bunun çok daha üstünde. Büyüme değerlemesi bu. Veya da büyük ölçekli değer hisseleri atıyorum. Mesela General Motors, yani şirketin mesela değerlemesi gidin Tesla'da kıyaslayın çok daha düşük. Oysa kâr nakit akışı vesaire bu konularda pozitif gibi. Bunları büyük, orta ve küçük ölçekli olarak ölçeklerine göre de ayırmış ve neden bu kadar uğraşmış bilmiyorum. Çünkü hepsinin sonucu <laughs> negatif, görüyorsunuz, hepsi eksi veriyor. Burada yine gidilecek en iyi alan büyük ölçekli büyüme hisseleri gibi gözüküyor. Yani özellikle iki bin yirmi Covid krizinde nispeten onlar iyi davranmışlar ama hepsi ortalamaya vurduğumuzda farklı resesyonlarda yüzde sekiz, dokuz, onlar civarında düşüyor. Burada da pek kurtuluş alanı yok gibi. Ve son bir bakış açısı da sektörel. Burası önemli çünkü sektör olarak baktığımızda bazı kaçacak yerler var gibi. Mesela sağlık sektörü kaçınılabilecek iyi yerlerden bir tanesi. Nitekim bu yılın başından beri de büyüme korkuları, resesyon endişeleri devreye girince sağlık sektörü iyi gitmişti. Niye? Çünkü yatırımcı şöyle bakıyor, insanlar eninde sonunda ne yapabilir? Sağlık harcamalarını yaparlar arkadaş diye bakıyor. Burası iyi gidiyor. Bir de savunmacı tüketici dediğimiz bir alan var. Nedir bunlar? Benim tuvalet kağıdı dediğim bölüm. Tuvalet kağıdı satanlar, deterjan satanlar, sabun satanlar, insanlar onu almak zorundalar. Ne olursa olsun. O yüzden orası da nispeten iyi gidiyor. Değerli maden hisseleri iyi gidiyor. Burada ne var? Mesela altın madencileri var. Bu kategori iyi gidiyor. Diğerlerinin hepsinde dayak var. En şiddetli dayağı enerji hisseleri yiyor. Burada görüyorsunuz. Burada temel sebebi enerjiye olan talep azalıyor. Resesyon olup ekonomiler küçülünce. Döngüsel tüketici ürünleri mesela otomobil gibi yer iyi dayak yiyor. Sanayi acayip dayak yiyor. yüzde on üç nokta doksan dokuz. Altyapı tabii kimse resesyon döneminde altyapıyla uğraşmıyor. Yani kaçabilecek üç sektör var burada. Sağlık hizmetleri, savunmacı tüketici, Coca-Cola mesela ve değerli maden hisseleri. Onun dışında hepsi şiddetli dayak yiyorlar. Enerji sektörü en uzak durulması gereken sektöre benziyor. Yani uzun lafın kısası resesyonda hisse senedi zor iş. Hisse senedi shortlanabilir, o ayrı bir yatırımcılık tarzı ama resesyon netleşiyorsa hisse senetlerinden tamamen çıkmak iyi olabilir. Tabii ki bu biraz beklenen resesyonun da büyüklüğüne bağlı. Mesela iki bin yirmi resesyonu çok kısa sürdü. iki çeyrek sürdü. Hatta resesyon oldu da sonradan anladık. Yani hisse senetleri zaten kopmuş gitmiş, yukarı doğru gidiyorlardı. Bu yüzden resesyonun derinliği ve süresi de önemli. Derinlik arttıkça ve süre uzadıkça hisse senetleri daha fazla hırpalanıyorlar. Ama şunu biliyoruz. Kuvvetli şirketler, yani büyümesi devam eden, resesyonda bile büyümesi devam ettirebilecekler, Nakit akışı kuvvetli olanlar ve bilançosu kuvvetli olanların kötü dönemlerden geri dönüşü çok daha kuvvetli oluyor. O yüzden portföyünüzü doğru kurgulamanız çok önemli. Bu çerçevede Discord'da üye olmayı düşünebilirsiniz. Her gün farklı hisse senetlerine, farklı portföy analizlerine dalıyoruz ve bu tip krizleri en hasarsız şekilde atlatacak çözümleri bulmaya çalışıyoruz. Ama diyelim ki izlediniz bütün bunları ve hocam bunlar iyi hoş da bunlarla ilgili neyi almam lazım benim? Hangi E T F'i, hangi hisse senedini almak lazım? Bununla ilgili size bir araç vereceğim. Tabii ki öneride bulunmayacağım ama nereden bunlara bakabilirsiniz konusunda size bir araç önereceğim şimdi. Aracımızın ismi SeekingAlpha. SeekingAlpha ile işbirliğimiz var. Aşağıda linki var. O linke tıklayarak bir hafta boyunca ücretsiz kullanabilirsiniz. Seeking Alpha'da hisse senedi analizleri de yapıyoruz. Zaman zaman o tip analizlere denk gelmişsinizdir mutlaka. Bir yandan da biraz önce gördüğümüz verilerden yola çıkarak yatırım kategorilerini de keşfedebiliyoruz. Mesela şurası diyor ki U S Equities, yani Amerikan hisse senetleri ve burada farklı işte small cap, micro cap, mid cap, Nasdaq yüz, Dow Jones, S and P beş yüz gibi farklı kategorilerin en büyük E T F'lerini bize veriyor. Yani bu E T F almak zorunda değilsiniz ama bu E T F, mesela I W C E T F'i micro cap'lerin, yani en küçük hisse senetlerinin en büyük E T F'ine benziyor. Tabii gidip ChatGPT gibi bir ortamda, Grok gibi bir ortamda I W C'ye alternatifleri araştırabilirsiniz. Veyahut da I W C E T F'inin web sayfasına gidip bunun içinde neler var abi, hangi hisseleri var diye kendi araştırmanızı yapabilirsiniz. Size sadece örnek olarak gösteriyorum. Hatırlarsanız sektörler bazında bakmıştık. Burada da sektör E T F'lerini görebiliyorsunuz. Teknolojinki X L K gibi. Yine bu içine tıkladığınızda altmış yedi milyar dolarlık bir fon yönettiklerini görüyoruz. Ve X L K E T F'in detaylarına baktığınızda da hangi hisse senetlerinin portföyünü tuttuğunu, şu ana kadarki performansını olduğunu görebilirsiniz. Ve X L K'ya farklı alternatifleri arayabilirsiniz. Hatırlarsanız faktörler bazında bakmıştık hisse senetlerine. Değer hisseleri, büyüme hisseleri, kalite hisseleri, düşük volatilite hisseleri, yüksek temettü hisseleri, momentum hisseleri, temettü hisseleri ve eşit ağırlıklı hisseler gibi. Bunları burada bütün performanslarını görüyorsunuz. Yine tıkladığınız zaman detaylara ulaşmak mümkün. Bir yandan da tabii koca bir dünya var karşımızda. Dünyadaki farklı hisse senetlerinden oluşan E T F'ler, ülke E T F'leri, ne demiştik? Bonolar çok önemli diye. Bono E T F'leri, Amerikan Hazine Kağıdı E T F'leri en popüleri T L T'dir ama başkaları da var burada. Emtia E T F'leri, yani emtiaya doğrudan yatırım yapanlar, mesela bakın altın ne kadar iyi getirmiş. Yılbaşından beri yüzde on beş yukarıda, gümüş yılbaşından beri yüzde on altı yukarıda gibi ve bir yandan da tabii kur E T F'leri, yani Amerikan doları E T F'i, İngiliz pound E T F'i gibi E T F'ler de var. Bu sizin başlangıç yolunuz olabilir. Seeking Alpha'da bu verileri aldıktan sonra alternatif E T F'ler araştırılabilir, kaldıraçlı E T F'ler araştırılabilir. Inverse E T F'ler dediğimiz bu E T F'in getirisinin tersini vaat edenler. Mesela, mesela Growth E T F'i I U S G hisse senetlerinin yukarı gideceğini söylüyor büyüme hisselerinin. Bunun tam tersi inverse dediğimiz ters E T F'ler de var. Onların düşeceğine oynayan ve bu sayede para kazandıranlar. Bunları öğrenerek E T F havuzunuzu geliştirebilirsiniz veya E T F'lerin içerisinden kendinize alternatif hisse senetleri seçebilirsiniz. Amerikan borsalarının en sevdiğim yönü çok fazla veri bilgi var. Seeking Alpha bu konuda çok iyi bir platform. Kullanırsanız bence keyif alacağınızı düşünüyorum. İşbirliğim var.
Burada şirketler hakkında haberler, piyasa hakkında haberler, derin şirket analizleri, derin E T F analizleri, pek çok şeye ulaşılabiliyor. Linki aşağıda tıklayarak bir hafta ücretsiz, sonra da ciddi bir indirimle kullanabilirsiniz. Umarım resesyonlarla falan uğraşmayız. Zor işler onlar ama hayatın bir parçası, gelirse onu nasıl yöneteceğimizi de beraber inşallah göreceğiz. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın. Bir like, bir yorum süper olur bu arada.